Kaç senesindeyim lan ben? 2040. Aa, bir mesaj gelmiş. Konum mu lan bu? İlerisini gösteriyor herhalde. Burası neresi ama? Bir şey mi var lan burada? Yine ne mektubu amına koyayım ya. Merhabalar sevgili Belgesel TV, 2040 yılına hoş geldiniz. Bu dünyanın sonu ve çöl arazisi. Zaman makinesini bindirip tekrar zamanda yolculuk yaparak tekrar zamana geldiniz. Şu an 2020. Bütün dünya size güveniyor. Lütfen boş ümit vermeyin bize. Sizi seviyoruz. Görevi tamamladığınızda tamamlayıp tamamlamadığınızla alakalı kutuyu işaretleyebilirsiniz. O zaman anlatmaya başlayabiliriz. Şimdi yapmamız gereken tek şey zamanla geri gidip virüs çıkmadan önce formülü bulmak. Artık burası kurak bir bölge. O yüzden her şeyi en baştan tekrar 2020'yi baştan başlatacağız. Böylece hiçbir şey yaşanmamış gibi olacak. Farklı bir evren.
Beni bekle 2019. Geliyorum. Sene kaç lan?
Sene 1 Ocak 2020. 2020'ye daha yeni girdik. Ve
Ses nereden geliyor amına koyayım? Emir?
Ocak'taki hava bence çok güzel. Hava sıcak. Ocak'ta olmamıza rağmen. Her şey bence çok kötü olacak yakın zamanda. Hissedebiliyorum. Bu normal değil.
En yüce ses.
Beni göremezsin.
Neredesin?
Ben ölüyorum. Ben ölüyüm hatta. Sadece sesimi duyabiliyorsun. Ben görünmüyorum. Beni Tanrı gibi düşünebilirsin. Ama Tanrı da değilim.
Kafayı mı yedim amına koyayım? Neyse. Çin pazarına gidip o orospu çocuğunu öldürmem lazım. Her şeyi böylece düzeltebilirim. Ama ışınlanma cihazına ihtiyacım var. Ya da zaman makinesini iyicene geri gidip 2018'e giderim. Böylece virüs hiç yayılmadan yarasayı da yasaklarım. Nasıl yapacağız ya? Ulan. Yardım et bana.
Ben sana yardım edemem. Sadece onları durdurmanı söyleyebilirim. Çin'e git ve o hayvan pazarındaki satışları hemen durdur. Yoksa çok kötü şeyler olacak. Dünya çok kötü bir yere gelecek. Depremler, salgınlar, yangınlar, her türlü felaket gelecek dünyaya bu sene. Bana güven.
Tamam. O zaman zaman makinesine geri gidip birazcık daha zamanla oynamam lazım. İnşallah zaman portalını amına koymamışım. Çünkü her zaman geriye gittiğimde fazladan bir oynama çok kötü olacak. Sanırım başardım ha. Hemen tarihe bakmam lazım.
Evet. Tarihe bakmana gerek yok. Ama tarih seni yazacak. Sen o virüs çıkmadan virüsün kaynağını yok ettin. Ve tüm dünyayı büyük bir tehlikeden kurtardın. Sana teşekkür etmek istiyorum ve sana bir hediye veriyorum. Telefonuna bir mesaj gelecek ve o mesajda bir konum var. O konuma gidip sana bıraktığım paketi almanı istiyorum. Çok fazla bir şey değil ama tüm dünya adına teşekkürlerimi sunmak istiyorum tekrardan. O hediyeyi almanı istiyorum.
Peki bu mektupla senin alakan var mı?
O mektupta benim alakam yok. Onu kim gönderdi bilmiyorum. Ama o mektup benim değil. Mektupları sevmem. Mektup yazmayı da sevmem. Okumayı sevmem. Telefonlarla uğraşmak daha iyi geliyor bana. Teknolojiyim. Teknoloji severim. Şimdi oraya git ve o paketi al. Seni seviyorum ve beni asla unutma.
Şimdi konuma bakma zamanı ya. Bir dakika ya. Burası mektubu aldım ya. Şu mektup ne ya? Ulan iki seferdir mektup geliyor. Bir evde bir dolaştım ya. Amına koyayım. Hayır, kim olduğunu da hatırlamıyorum. Yok. Yeni zamanla geri ileri yolculuk göndermem ya. Bu ne lan? PUBG mi amına koyayım burası, loot bırakmışlar. Marka yerleştirmesi yapılmış şöyle. Ne var lan bunun içinde? Cips falan var lan bunun içinde.
Sana ödül yemekti. Beğendin mi?
Hmm.
Şimdi bunun üstüne oturup bir kendine parti vermeni istiyorum. Bol şans. Dünya seni bekliyor.
Şu mektup olayını çözeceğim. Neyse.